Aslında deprem oldukça benim ailemiz çok merak ettiler. Şey dedi dediler şey Indonesia gel, Indonesia gel. Ama biz dedik ki sıkıntı yok inşallah. İnşallah Konya'da sıkıntı yok. Şey ama biz çok üzüldüm kardeşlerimiz şey, orada. Şimdi de arkadaşlarım Indonesya'da çok var orada. Hatay'da, Adana'da çok var. Mesela Kahramanmaraş'ta çok var orada. Yardım ederler. Şimdi, biz de şimdi buraya geldik. Buraya geldi, yardım ede, yardım ettim. Kadınlar mutfakta şey paketleme yaptık. Şey erkekler eşyalar yap alışveriş yaptı. Sonra taşındı. Şey bugün çok aslında biz çok yorulduk ama çok sevindik <laughs> burada.
Biz şimdi e, deprem olduğu için e, yardım ediyoruz. Alışverişe gittik ve birkaç e, birkaç dep, e, depremzedelerin ihtiyaçları e, aldık. Ve e, ben buraya yalnız değilim. Arkadaşlarım da var. Şimdi e, biz arkadaşlarımızla e, para topladık ve birkaç ihtiya- depremzede, depremzedelerin e, ihtiyaçlar aldık. Mesela battaniye gibi, sonra e, çatal ve çatal, sonra kaşık, kaşıklar, sonra şey e, yorgan gibi biz aldık. İnsan ruhu her zaman uyandırılmalıdır ve geçmiş olsun Türkiye dileriz. İnşallah hepimizi Allah korusun. İnşallah.
Deprem tabii çok kötü bir felaket, pek çok acıyı içinde barındırıyor. Ama son on iki günlük süreçte biz bu acılar içerisinde küçük tatlılık kırıntıları da aldık. Bunlardan birisi de Endonezyalı öğrencilerimizin bize ulaşarak, hocam biz bu depremden çok etkilendik, çok üzüldük ve kendi aramızda ailelerimizden de destek alarak elli bin T L gibi bir bütçemiz var. Biz depremzedeler için ne yapabiliriz diye sordular. İki Doğu İki Batı Derneğimize ulaştılar.
Tabii bu işin aslı bizi çok mutlu etti. En nihayetinde biz o İslam kardeşliğini, ümmet olma bilincini gördük bir kez daha arkadaşlarımızda. Ve sabah arkadaşlarımız bizimle birlikte gelerek burada acil ev ihtiyacı olan işte çaydanlık, efendim battaniye, mutfak eşyaları, nevresimler vesaire e, topladıkları paralarla aldılar ve şu anda da e, Konya'mıza e, on farklı deprem bölgesinden gelen depremzede vatandaşlarımıza bunları ulaştırıyoruz. E, dileriz bu kardeşlik ortamı, e, bu acıyla birlikte aslında yeniden gördüğümüz kardeşlik ortamı mutlu güzel günlerde de hep devam eder.